Zaten sildik sen. Kesinlikle.
Bu kaçıncı denemen acaba?
İkinci veya üçüncü.
Evet. Yine ölmek bölümünün içinde yine. İlerliyorsun.
Yapıyorum. Kazandım!
Yuhu! İki saatlik uğraştan sonra.
Aferin bana. Bit. Nasıl? Başka şarkı mı?
Üç şarkıyla gidiyor. Dört de olabilir.
Nasıl? Peki bunu da ölürsem en başa mı dönüyorum?
Yok. Onu tekrar oynuyorsun.
Sonunda ilk defa uzun bir şeyim. Korku şeyleri gibi geliyor. Ya.
Bu arada Easy'de oynuyor.
Hmm. Bu oyunu ilk gün bugün oynadım yani. İlk.
Ee yine
Ne bekliyorsun?
normal.
Çözdüm. Aa! Gelmiş. Ha, birisi var mı?
Yok.
Aa, kaçırdım.
Maya niyesin ki?
Aa, bitirdim ya.
Allah, kim gelmiş olabilir? Arkadaşlar geri açıldı yardım. Koş koş. Koşmazsan ben oynuyorum.
Olma.
Kamerayı biri tutsun. Allah.
Ve sıfır kitim var.
<laughs> Hangi hesaptan?
Beklesin. Benim. Aa, canlı var.
Arkadaşlar niye biz oynayamıyoruz bu arada?
Ben oynayabiliyorum, sen oynayamıyorsun.
Hayır hayır, bize sıra niye gelmiyor onu diyorum. Canlı sohbete tıklasana.
Hiç kimse mesaj atmıyor ki. Böyle koysak.
Hayır ya, öyle yapma.
Senin tablet tutucun yok mu? Bir kişi... Sen mi?
Ama vallahi yapma.
Tamam.
This is life.
Wow.
Gerçekten mi? Hatsune Miku'yu çok seviyoruz. Siz görebilin diye böyle yapıyorum. Bu arada mod isteği olan yazsın mesela Ads World falan filan.
Değil mi?
Fenerbahçe'den al. Ablam
Evet.
Evet.
Bence bek bekleyelim bir kişinin gelmesini.
Beklerken oynuyoruz bu arada. Abla sakin.
Oha.
Ab, ab, a- abla. A, ab, abla.
Calm down baby, calm down. <laughs> Hepsine bas. Öldün.
Basıyorum.
Öldün. İki saniyede.
Önce bunu kapatıyorum bir saniye. Şimdi burada mod seçeneklerimiz bol bol.
Sen yaz.
Kim yazsın?
Bir kişi var ya, o yazsın diyorum.
Garcello yapabiliriz bu arada. Garcello da yazan olabilir.
Ne çok zordu.
Çok zordu. Evet.
Bayağı zor.
Garcello diyebilirsiniz. Monica çıkmış. Burada var Monica.
Dur yaklaştıralım.
Bacağım koptu, bacağıma koyma şu kamerayı. Yine şey Cookie Run Kingdom var.
Şöyle.
Ezreal. Bun, yani Garcello. Garcello güzeldi aslında. Monica
Şey kapalıyım.
<laughs> Sesi unuttu. Garcello yapma. He yap yap.
Yapma.
<laughs> Tamam.
Yapma.
Bu bad Garcello. Normal Garcello'yu bulabilir miyim? Garcello mu Garcello mu bilmiyorum ama. Şu da olabilir de ben onu yaparım.
Al. yedi dakikadır bekliyoruz.
Ee,
Sadece bir kişi var.
o kişi de adam yani. Biraz yaklaştırsana.
Ama böyle bütün ekranı alamıyor. O bir kişi kimse adamdır. Friday Night Cake. Bak böyle bütün ekran gözükmüyor.
Gözükmesin.
Donate.
Bakın ne kadar özürlü.
Lütfen birisi izlesin, ne kadar izlenme olursa o kadar iyi. Bak şu gözükmüyor mesela.
Ne olacak?
Yüzde yüz. Daha yapmadık, neye yüzde yüz?
Ne kadar boktan bir şey olduğunu öğrenmek.
Ya.
Evet belli. Hep öyle.
Neden acaba?
Bu ses ne?
Ağzından ne çıkıyor onun?
Şey çıkıyor. Um, duman.
Duman. Neden renkli?
Okların renginde bu arada.
Evet. Gizem çıkıyor mu? Gizem çıkmıyor. Bu ses neden böyle?
Kalitesiz çünkü bu.
Aa.
Da du da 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 do da da do da do.
İki kişi izliyor.
Yuhu. Yeni kim katıldıysa hoş geldiniz oley.
Çok mutluyum. İki kişi canlı yayınımızı izliyor. Bire düştü. Biz ablayla otobüsü.
Arkadaşlar elimi bir an götürdüm de. Bu niye böyle abi ya? Kız. Tom. Sen gel oyna. Tom deyince anlıyorsun. Sen oynuyorsun. Ama bu karmaşık diğerine göre. Kötü ya.
Hışt. Bücür. Bücür minik.
Bücür sana sesleniyor.
Cüce hangisini istiyorsan.
Ona Ed, Ed diyelim ona, Ed.
Gel buraya sen tut.
Şu büyük olanımız da Tort.
Bak acelem var. Tut şunu tut.
Hadi.
Tamam sen oturursun buraya. Niye? E çünkü bir şey yapmam lazım. Kalkamıyorum ki de. Geç oraları geç geç geç.
Geç geç, hızlı geç.
Tamam başlayalım.
Ben bu taraftayım değil mi?
Hayır sen küçük olansın.
Ha.
Gücük. Çok kaliteli gerçekten.
Ee, biz devam edeceğiz
Ama bu da
Canlı yayın yakında devam edecek.
yayına.
Yuhu.
Bir kişi var.